<clears throat> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün günün ikinci videosu ile sizlerle birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Sözümü tutuyorum ve şimdi Otis animasyonu izleyeceğiz. Hemen o zaman videoya geçelim. Hop gel. Video. Yanındayım. Evet, Burger Louie çizgi filmi.
You're so corny.
Aa, sen gördün ha. Sen patlamış mısın? Lan.
We shall meet again, my friend.
Ben de bana bana da patates, patates kızartması verir misin diyor. Evet. Ben de izleyebilir miyim diyor. O patates kızartması yiyor, o da patlamış mısır yiyor. Aha, bu ne hemen? Otis. Arkadaşlar bu ne? Aa, bu ne? Otis. Arkadaşlar sinirlendi bu ikisi. Tekme atarım bak. Sadece patates kızartması atarım diyor. <laughs> Ya Allah'ım. Allah, boyalar fışkırttı. Lan Louis, lan Louis baktı. Vay, fenge bak. Uuu. Otis ne gülüyor oğlum? Manyak Otis. Bu arada arkadaşlar bu animasyonları Loco Brawl Stars adlı kanaldan izliyoruz. Ee, Ona abone olabilirsiniz. Ha, Lou sinirlendi, ne oluyor? <laughs> Şimdi bir şey olmayacak değil mi? Arkadaşlar <laughs> da geçmiş olsun ha. Geçmiş olsun. Ultisi dolu bir şeydi. Sen dur lan diyor. Arkadaşlar ultisini bastı. Yüzde on, yüzde yirmi canı kalan mavi takımın ve kırmızı takımın. Sprout Max. Ne yapacak? Ne olacak? Ha, Sprout burada duruyor. Böyle uy. Benim ne düşünüyorsun direkt alsana. Ana tuzak kurdu oraya, aksesuarını bas. Aksesuarını bas.
Bellesinin İngiliz. Search Make Max versus Belle Sprout. Bir de ne var arkadaşlar bakalım. Search gidemiyor. Yavaş. Search yavaş. Robot ya aga. Arkadaşlar devam edebilir. Search'ün zekasına <laughs> hayran. Şimdi. Agacım bu nasıl zekadır? Search alıyor aga be. Lan ışınlandı mı? Yok lan. Çok hızlı oldu. Ha, Spike varmış bir de.
Sü, ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Bugün sizlere evimizin önündeki bahçeyi tanıtacağım.
Arkadaşlar neyse.
Five minutes later.
Arkadaşlar tamam tamam tamam. Allah rahmet eylesin.
I'm gonna find you. Try to keep up.
Aa, Max geldi. Geçmiş olsun. Uy, Max nasıl oldu? Arkadaşlar tutma sayesinde kazandılar. Gördüğünüz gibi. Artık bir şey değildir yani. Max ve sekiz bit. Oyunun en yavaş karakteri, oyunun en hızlı karakteri. Lan sekiz biti düşürdün. Önüne bak lan, önüne bak. Bir yere çarpacaksın şimdi.
Energy for Max. Come get it. Let me be.
Lan!
Max to the max. Faster than lightning.
Hesaplaşma diyor. Oy, El Primo yakalanmış.
Let's go. Come on. Yes, yes.
Aa. Ee, El Primo'ya bir şey olmuyor.
In the lead, winning number one, best of the best. Woo!
Lan on beş yük. Max yarıldı. Lan tek vuruşa gömdü. <laughs> Allah. Aa, bir tane Rico Daryl. Aa, savaş topu. Daryl götürüyor topu. Daryl atar sana gol. Aa. Sıkıyor. Niye sıkıyorsun lan? Daryl daha uzandı.
Anam anam. Arkadaşlar daraya daraya öldürdü. Şimdi Rico da top. Frank merhaba dedi. Ezdi. Yuh lan. Dat. Tüye bak. Dan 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 dan. Daraya valla. Ama Frank seni ezecek. Anam. Vur lan gol olsun. Ana alamıyor ya. Alamadı. Topu alamıyor. Max aldı götüre topu. <laughs> Yeniliyorlar aga be. Byron. Aa. Yeni etkinlik arkadaşlar, evin sezonuna gelen yeni etkinlik. Robot hava arkadaşlar. Robot dört işi alıyorsunuz bir de çıkıyor. sekizde sekiz yapan kazanıyor. Bazen on oluyor orası. Byron. Aa Amber. Amber kaçıyor. Amber kaç. Amber kaç. Kaç. Amber. Ay kafamı lan. Ama seni yakmaz mı?
You wanna play the flame game?
<laughs> Yaktı saçını yaktı Byron. <laughs> Aa robot düşüyor. Düştü. Aha. Çıktı. Dan dan. Ha silahlı çıktı. Motorcu kar. Yeni yeni kostüm arkadaşlar. Aha. Karlıga. Ya oğlum şimdi. Ne oluyor? Oy. Amerikan gibi. Mavi takım. Hadi. Ne oluyor? Brock Amber Carl. Arkadaşlar ben hemen yenisini açayım. Bekleyin siz.